Hepinize merhaba arkadaşlar, yapımcı Özel Yapımcı hoş geldiniz. Arkadaşlar Minecraft oynuyoruz ve yanımızda taklacı Ulaş ve taklacı Eraslan var. Hoş geldiniz beyler. CubeCraft'a giriyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Oy.
Bu
Taklaya geleceğim.
Hocam sizi taklaya getirme, herkes hazır olsun. Gerçek taklacı burada.
Evet, girdim. Ulaş Bey parti atalım.
Attım.
Uy.
Eraslan'a da attım.
Hemen şöyle bir kabul edelim. Social.
Ulaş Bey siz hız mısınız?
Parties.
Yes.
Current ve girdik hocam.
Özellikle yatakta çok hızlısınız diye duydum hocam.
MinerWare.
Bir saniyede halloluyormuşsunuz.
Eraslan Uzun Ali burada mı? İşte burada. Uy, oyun portalı.
Anime kızı nerede?
Şey videosunu biliyor musun?
Ben anime kızı mıyım? Arkadaşlar ben anime kızı değilim videoda gördüğünüz üzere. Ben bir Darth Vader'ım.
Nerede Batu? Ha. Batu garip bir şeysin ha.
Batu sen Batu nerede lan?
Ben Darth Vader'ım kardeşim.
Az
Mavili bir şeysin abi.
Abi ben Darth Vader'ım.
Lan mı? Ha, bu kostümü seviyorum ben, güzel.
Ya ben Darth Vader'ım.
Hayda yiğidin.
Aha yiğidin harman olamayacağı oyunlardan.
Direkt Yiğit'in harman olduğu oyunlardan başladı.
Aha Ulaş'ı gördüm. <laughs>
Eraslan senin
Ha! Get bitch. Aha Darturma!
ne oldu?
Ah.
Patladın gibi Ero.
Oğlum o herif hareket etmiyor cidden, ben o herife sıkıyordum ya.
Lan bu herif buga girmiş.
Aha Batu tek başına kazandı.
Oy.
Lan adam.
Abi herif adam buga girdi kazandı.
Abi herif nasıl?
Uçulmuyordu adam. Aha.
Hayda. Abi bunu F beşle oynayacağım.
Harbi bu arada.
Aa, ananı. Lan. Görüyor family friendly arkadaş.
Arkadaşlar Ulaş'ın taktiği üzerine F beşte oynuyoruz.
Aa, hayır. F beş ile oynayamadım ya.
Ben oynadım abi.
Sumo smash.
F beş ile oynamadım.
Bu nasıl smash? Çöp.
Ha bu şey patlatmalı değil mi?
Batu gel bakayım seni bir gümleteyim. Lan beni kim atıyor?
<laughs> Ulaş bay bay.
Nasıl abi?
Oh, ikidir kö- en köşeden kurtuluyorum.
Ero bir tık ah be.
Ah.
Başarılı.
Lan ilk puanımı yeni almışım.
Hole in the wall. Arkadaşlar en çöp oyun.
All in my...
Oğlum daha yeni aldım lan puanı.
Evet arkadaşlar en çöp oyun bu buradaki.
Ero zaten iki maç geçti.
Olay
Yo dörtmüş lan lan.
üç oğlum dört.
Bro, what the hell bro?
bir puandayız hocam. Yavaş grind diyoruz biz bunlara. Bu tür grind mindsetlere. Ha medium wall geliyor. Aman aman. Çok medium.
Bu nasıl medium lan?
Aynı yerde duruyor.
Böyle medium mu? Knuckle corn'la.
Abi kadın bu ara kimse artık o nuklek o adam mı kadın mı buglu ve kazanıyor.
Yok şu an düzgün.
Ha.
Evet bulamadım. Hı, buldum.
Ya. Batu nerede? Batu'nun önündekileri almaya.
Puf, puf, taklaya getireceğim abi hepinizi şimdi. Ku
Hayda.
Aha asil.
kunduma getireceğim.
Gel lan buraya.
Ulaş arkadaşlar Windows X P.
Batu bak ne yapacağım.
Na içime niye girdin Ulaş?
Let me say. <clears throat>
Stack Blocks.
No.
Evet arkadaşlar çok zor bir oyundu. Ben bir herifi şu an trollüyorum.
Lan yemedi Eraslan.
İçine girdim adamın. Adamın içine girdim, yapamadı hiçbir şey.
Lan Ulaş. <laughs>
Find the button. Arkadaşlar bu oyunun Find the
Ulaş ne
Ben yapamadım.
button'un professional'ıyız.
oldu lan?
Ero sen yaptın mı?
But ve butonu gördük ve bastık.
Yo.
Buton nerede?
Oo, Ulaş e, mega taklaya geldi şurada.
Evet beyler bu sefer hiç sıralamada gözükmüyorsunuz ikiniz de bu elde.
Birazdan videonu
Hocam Knuckle Corn biz... Kendime mi vurdum? Hayırdır ya.
Hayır vurmayacaksın öyle herkese.
So like life is like a mother.
Lan Ulaş!
Uç bakayım.
Ulaş sıralamada bile yoksun. Beni niye vuruyorsun abi? Bir iddian yok, bir şeyin yok.
Göreceğiz, daha bir sürü maç var.
Hı hı. Lan. Lan millet kartopu.
Ero aşağı düşecek.
Hop.
No.
<laughs> Yes. <laughs> Ulaş ne kadar bir şeyiz anla.
Lava floor.
Lın yolu bir abi.
Tamam ve dört saniye tutar burada.
Hayır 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 hayır.
Tutamayabilir. Oh tuttu.
Oh no.
Harvest the crop.
Harvest my bo.
Potato,
Ama
Patato.
potato, potato yok.
patates yok.
Hah buldum.
Az zor oyun versin de az hemen toparlayalım sıralamamızı ya. on ikideyiz.
Resmen Uzun Ali geldi sıralamaya.
Oğlum patates yok.
<laughs>
Heh.
Şu an abi bu Knuckle Corn hile bence lan.
Evet, Knuckle Corn.
Hayır, Yiğit'in harman olduğu bir oyun gel.
Beyler sıkıştım, platforma vurun bana.
Hı. Eyvallah anne. <laughs> Hayır.
LeBron.
Hayır, son dakikada biri bana vurdu.
Teşekkür ederim.
Hayır, Knuckle Corn. Bence de hile abi o.
Zartsurfa'yı ele eledim mi? Aha. Yeah, easy claps boy.
Lan benim ne su... Aa dokuz puan olmuş Ulaş gelmiş.
Sandım abi.
Ben de sekizim.
Ay Knuckle Corn'la yarışıyorum şurada abi. Knuckle Corn.
Knuckle Corn birinci bro.
Onun önündeydim.
Oha, iki
Oğlum adama troll
Lan
tane emerald var lan.
dediniz.
Emerald yok.
Aha buldum. Easy clamps.
Ben de buldum.
Abi bu Knuckle Corn ne iş? Bunu bir reportlayalım oyun sonu.
Knuckle Corn. Oha da iyi.
Hayır ya, ya hayır ya. Color Floor geldi.
Yiğidin Harmanus Marman olduğu oyun.
Colorful'u ben yapamıyorum abi.
Color Floor en zevklisi çünkü. Lan pis zartsurfa.
Allahu Ekber, Allahu e Allah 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 Allah. Tamam.
Allah. <laughs>
Bakın türbanlı şeyi gibi.
Merhaba Ulaş.
Çok zorlanıyoruz arkadaşlar.
Lan.
Çok zor arkadaşlar. Çok zor.
Anı.
Darturva'da düştü.
Ben ikinci.
Abi yukarıda blok kalmadı ki düşmeyeyim.
Gelme Batu! Batu burada tek kaldık sanırım. Hayır. Üzgünüm.
Hayır Ero ne yaptın?
Hayır.
En aşağı düştüm.
Ben de.
Hayır aşağı düştüm.
<laughs> Knuckle Corn'a bakın.
Nakın Korn düşmüş.
Ulaş neredesin?
Bak.
Nakın en aşağıdasınız. Nakın Korn düşmüş beyler.
Knuckle Corn'un yanımızda nasıl düşmüş?
Ha, o nasıl yapıyor lan öyle?
Önümde. Bro kinda.
Herif zıplaya zıplaya yapıyor lan koşa koşa.
Beyler Knuckle Corn beni eledi bir tık.
Dartırfa üçüncü oldu. Lan o kadar birinci götürdüm oyunu.
Knuckle Corn. Cheat'ten reportlayalım.
Shin Chan Chon Knuckle Corn Allah Gaming yaptı ya.
Steampunk haritasındayız beyler.
Knuckle Corn. Lan yine Knuckle Corn var. Freeze atıyorum.
Lan. Hayır atma atma dur. Bu sefer Nakın Korn'a basalım be.
Hayır Ulaş. Ulaş gel bak elimi sık, gel gel gel.
Gelin Knuckle Corn'a fokus.
Nakın Korn. Nakın Korn'un skin'i ne abi?
Hocam bunca senedir birbirimizle savaşıyoruz.
Elimi uzatıyorum sana.
Ben de.
Sıktım beyler. Nakın Korn'un skin'i ne?
Pig, domuz var bir tane.
Domuz.
Hani oğlum domuz mumuz yok.
Allahsız köpek.
Hani oğlum burada domuz mumuz yok.
Ortada bak. Vurun Knuckle Corn'a nerede? Burada. Vur abi.
Ya çıktı ya.
Vur abi. Nerede? Çıktı mı?
Aa burada.
Evet.
Yanımda.
Herkes de bir anda yaptı ha.
Chat'e bir şey yazabiliyor.
Yapamayan yok. <laughs> Yapam. Aa, bunun süresinin kısaltılması lazım. Yapamayan yok çünkü. Bu arada bu mobilde çok zor.
Doğru. La yok. Batu sen de her şeye lan nakıl konu.
Bakın konu yapamamış mı? Şurada ya oğlum.
Burada bu.
Ya bu adam chat'e yazdı.
O ne lan? Ben bak.
Şüpheli.
Kar topu savaşı.
Aha.
Yap.
Böyle bak birlikte bize kırmızı.
O üçlü kill abi. Üçlü kill mavi takım alın artık.
Hadi kırmızı.
Adamsınız siz. Beyler siz hangi takımdansınız?
Kırmızı.
Ben de kırmızıyım.
Go red.
Aa ben maviydim. Easy claps. Knucklecorn kesin yeşil.
Maviymiş.
Aha Knucklecorn'a vurun abi.
<laughs>
Aha şurada.
Bakın kor nerede abi?
Şurada.
Aha gördüm.
Vuruyorum abi, vuruyorum. Bana spam atanın.
Oğlum vurulmuyor.
Aa, hile açmış ya.
Ha ben de diyorum niye bu bu yüzden gitmiyor? Aa öldük.
Öldü lan. Aa, Knucklecorn'u attım.
Hileci Knucklecorn. Ulaş hadi hileye rağmen onu yeneceğiz abi.
Beyler, ben reportladım bu arada demin.
Yere. Raportlayın abi.
Knucklecorn şimdi aşağı tekte clutch atacak abi.
Cheat. Sen de emeğinle at Ulaş ona. Emeğin gücünü göster. Öldüm değil mi?
Nerede bakayım? Knucklecorn
Şu samana denk getirirsem arkadaşlar iki kalple iki inemeyeceğim ben herhalde.
indi.
Aynen.
Ne haber lan dümbük? Ne oldu lan?
Cooked rabbit. Pişmiş tavşan. Bunu hileyle nasıl yapacak? Hadi bakalım.
İlk sandıkta buldum.
Hileyle yap. Ben bulamadım lan.
Benden önce buldu yani.
Dış bile oğlum.
Oğlum yok lan pişmiş tavşan. Pişmiş tavşan yok oğlum. Lan.
Knuckle cheating.
Hop. Lan almayın abi.
Aga ben Dark Oak. Ha. Dark Oak bu değil mi oğlum?
Abi o ak.
Hayır normal o hak.
Ha?
Ha.
Tamam normal ok alıyorum işte. Knucklecorn almış.
Aha aldım. Knuckle. Aa ben nasıl iki puanda kaldım ya?
Knucklecorn bu arada. on altı bu arada. Ben bu maçtan sonra çıkarım abi. Beyler Knuckle'da durun. Knuckle'ın durduğu doğrudur.
Harbi.
Mantıklı.
Lan?
Değilmiş. <laughs> Aa ölmedi Knucklecorn. Lan nasıl oraya geçti?
Nasıl ölmedi oğlum?
Ya abi.
Hileci herif. Ulan Ulaş seni birinci yapacağız Knucklecorn'a inat.
Kameralara kayıtlı.
Hileciye inat birinci.
Lan nereye birincisin?
Seni yapacağım aga. Ben bu arada hile... Lan!
Kazandım.
Az daha ölüyordum.
Knucklecorn'dan bile önce kazandım.
<laughs> Ben bitirdim bile oğlum ya.
<laughs> Knuckle. Knucklecorn kazanamadı ha geldi. Abi hile açınca neden zevk alıyorsunuz ya? Dur ben reportlayacağım slash.
Vallahi ben çocukken Mineplex'te zevk alıyordum.
Lan.
Micro Battle'da elmas zırh giyiyordum. Millet deri zırhtı.
Lan.
<laughs> Lan.
Ama o yan hesabım.
Knuckle corn.
Nasıl orada vurun abi.
Abi şimdi Knuckle corn. Abi yukarı yukarı çıkmasına izin vermeyin.
Yap Oğlum gitmiyor ya.
Abi bak.
Hayır yukarı çık yukarı çıkmasına izin vermeyin.
Abi gördün mü bak.
Yukarı çıkmadığı sürece sorun yok. Lan hileciye vursana zombi.
Bak.
Zombiye bak, hileciye vurmuyor, bana vuruyor.
Damage yemiyor ki.
Oh, başaramadım. Neyse Ulaş. Lan dokuz puanla nasıl kazandı abi bu bunu?
Kanka damage yemiyor pardon. Aşağı düşemiyor.
Ya düşmemesi önemli değil.
Kanka adam eğimi nereden lan?
Tepeye çıkmadı ki.
Aa Knuckle burada. Yapıştır.
Lan bana atıyorsunuz. Öleceğim iki kalbim.
Knuckle'ına falan knuckle'a basladım full. Ölmüyor abi herif ya.
Ulaş merhaba.
No don't don't.
Tamam tamam. Rahatta kal.
Knuckle corn nerede abi?
İkinizin de canı çok low.
Knuckle corn. Herif ölmüyor abi.
Bir buçuk heart.
Ulaş hadi oğlum.
Aha abi bak yine kapayacak şimdi.
Allah.
Bak bak. Ananı bacını.
Aa öldü sanki lan.
Lan Eraslan.
Hayır lan herkese atıyor bak.
Hayır ölmemiş.
Allah.
Aha attım attım. Ulaş sakın ölme, attım.
Ben öldüm abi.
Aa burada.
Beyler siz devam edin, ben elendim.
Şerefsiz hileci. Şerefsiz adam.
Lan kim ne?
Beceriksiz kafir.
By the way beyler adam ölse dahi puan alıyor.
Hileci köpek.
O ne oğlum, o kadar da değil lan.
Öyle kanka.
Hileci köpek.
Heh.
Harbi.
Alıyor oğlum on bir. Demin de on dokuzdu, kazandı yine de.
Timble.
Göremiyorum. Ah tamam.
En çöp oyun.
Kısa sürdü ki.
North Pole.
Knuckle, knuckle corner.
Knuckle corn abi, hadi bakalım. İttirilecek mi görelim. Yaptırmayacağım olan. Nerede o? Nerede o?
Bus, bus bak burada.
Hani oğlum?
Ya yallah inersin aşağı.
Kar topumu yersin. İndi aşağı. İndi aşağı. Hayırdır birader, hayırdır, yaptırmayacağım lan sana. Yok sana. Ulaş oğlum şunu kartopulayın lan, çıkıyor.
Batu kartopu yemiyor, yemiyor adam.
Çık ya. Ben attım az önce, yedi. Kesin hileyi açtı.
Beyler.
Abi full nakırna.
Abi geri kapat.
Nakılını bak, kendimi feda atacağım. Nakılının önüne atacağım kendimi. Nerede lan o?
Lan uçuyor, uçuyor adam uçuyor.
Nerede lan o şerefsiz? Nerede?
Burada önümde Eras'ın
Gel lan buraya. Eraslan'a <laughs> fokusluyoruz ona göre. Gel lan buraya. <laughs> Gel lan buraya.
Orro.
Herkes Knuckle'ın çevresi.
önüne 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 önüne.
Herkes Knuckle'ın çevresinde aşağı düştüm.
Lan ben düştüm.
Knuckle düşmedi. Ne hikmet. Hileci köpek.
Allah Allah.
Ben bir katman daha düştüm. Aga zaten birincilik iddiam yok şu an.
Birincilik iddia edemezsin zaten.
İşte yok abi bir iddiam. Tek iddiam Knuckle. Ay Knuckle Bone olmasa ben geçen el birinciydim bu arada.
Hmm.
Doğru mu yanlış mı?
Ulaş.
Doğru abi. Hileciler yüzünden kaybettik.
Meraslan Mosun Ali.
Yapma Ulaş.
Aşağı düştü.
Yapma. Sen iyi adamdın. <laughs> Değildin aslında.
Nerede lan o Knucklebone?
Kazanamayacağız.
Knuckle nerede abi?
En tepede.
Lan abi abi bloğun üstünde uçuyor lan herif.
Nasıl uçuyor mu cidden?
Uçuyor abi, boşlukta duruyor ya. Ekran görüntüsü alıyorum abi.
Nerede?
Ekran görüntüsünü aldım abi.
Aa vallahi en tepede ya.
Adama bak bak.
Hileci.
Adam emeğiyle oynuyor bak tek başına.
Hileci herif ya. Abi nasıl reportluyoruz?
Report E S C at. Gör kendisini çabuk aslan çıktı.
Ha. E S C lan çıktı şerefsiz köpek.
Beyler çabuk play again, play again, play again.
Bas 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 hemen aç.
Knuckle buraya gel lan. Nerede?
Oynuyor mu? Oynamıyor.
Bayağı kişi geldi.
Knuckle yok. Güzel, en azından kaliteli bir el atarız.
Ben ben reportladım zaten.
Tamam, ban yesin abi şerefsiz.
İnşallah benim sayemde
Batuhan videoda mısın?
Videodayım.
İyi tamam, sövmeyelim hocam.
E, görüntümüz var. Bir el daha giriyoruz arkadaşlar hilenin yüzünden. Bir el daha.
Batu videoyu komple bana at Google Drive'den. Keseyim hile görüntüsünü Minecraft Reddit'inde.
Ben ekran görüntüsü aldım. Tam havada durduğu anda.
Oğlum o şey lazım.
Gö videoda var abi. Videoda gözüküyor. Ben ama ben hi hileci şerefsiz köpek ya.
Yani oğlum.
Sona kalan
Hayda, direkt bunu vermemeliydi ya.
Burada bir knuckle kop.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La, bir herif attım aşağı.
<laughs> Ulaş.
La ilahe illallah Allah.
<laughs> Ulaş.
Öldüren de bu he, bu da düştü. Kırmızılı.
Hell no.
Lan Batuhan kazanıyor. Batu arkanda Batu. Vur. Vur oğlum.
İşte Batu yüksek F O V gameplay hocam.
Sinirlendik abi.
Yüksek F O V hocam.
Benim kovam kaç ya? Dur bakayım.
Ben seksen beş dereceye aldım.
Bende de öyle bir şey. doksan bende.
Çok olunca da adamın midesi bulanıyor. Ya abi Hole in the wall verme ya.
Evet, hız iksiri basmış. Hız iksiri basmış.
Ha, babam arıyor.
Papa.
Az bir saniye açmam lazım. Arkadaşlar biz...
Pepperoni.
Lan.
<laughs>
Ya ben böyle oyunun sonucunun tam...
Batuhan konuşurken küfür etsek fark etmez biliyorsun değil mi Ulaş?
Evet şu an fark etmez.
<laughs>
Ero gel, Ero gel.
Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkesin bacısına selam veriyorum ben.
Evet arkadaşlar, Hitler haklıydı. Hitler was right.
<laughs> İyi.
Arkadaşlar geldim beş saniye. Patates, patates, patates. Son saniyede win. Evet, Arturfa birinciliği kaptırmıyor. Şu an inşallah mikrofon mikrofonum açıktır.
Abi beleş, beleş puanı kaybettim ya.
Aynen. Sen yapamadın mı?
Hole in the wall'da düştüm.
Nasıl düştün abi ya?
İki bloku gideceksin ha abi burada.
Kim beni düşürdü abi ya?
Ben bir herife attım.
Şu Pro Yusuf var ya. Lan!
Üzgünüm Ulaş.
Ya Batuhan'a atıyordum pis herif, ne yaptın?
<laughs> Üzgünüm Ulaş. Aa, Rush Ulaş. <laughs> Neyse. Ömerli bir tehdit ortadan kalktı diyelim.
Ulaş Aksu listede bile yok. Beyler arkadaşlar okullar da açılıyor, ne düşünüyorsunuz bunlarla ilgili? Evet, izleyicilerimiz de bazı şeyler düşünecektir. Örneğin Özyıl Yapımcılığın yine bir dört beş ay video atmama durumu olacak.
Bait yedim.
<laughs> Rekt mi yedi? Nasıl başaramadınız lan?
Aslan get.
Ulaş da yok lan, Ulaş burada.
Oğlum herkes oraya atlıyordu.
Herkes oraya atlıyordu. <laughs> Rekt yedi, deli rekt. Fight and sleep. Zombiler gelin buraya, taklaya getireceğim hepinizi. Çok ağır takla. Hi- Hocam videonun adı belli oldu. Taklacı hileci.
<laughs>
Hileci taklacı. Takla, takla.
Kaç çürüge Ulaş.
Lan yatak yok. Yatak yok. Yatak yok. Lan yatak yok. Şurada. Son saniyede uyudum. Örsler.
Lan Hocam Will.
<clears throat> Ulaş örsleri vurunca dodge'lanıyor mu örsler?
Abi.
Ben bir vurayım.
Vurunca geri sekiyor.
Lan düş yapamadım.
<laughs>
Neyse ikinci de yapamamış burada. Lan yapmış.
Lan oğlum.
Hocam One in the Chamber nasıl oynanıyor?
Aha one yedin meydan ol. Abi ok attın mı tek yiyor. Oku tutturursan bir ok daha kazan. Kill aldıkça geri kazanıyorsun.
Lan yedim ok.
Hop easy clap.
Lan neyse bu beş puan olacak. Bana yetişemez.
One in the chamber bizim işimiz.
Kepelekleri yakalama.
Ya en kötü olduğum oyun ya.
Bak Zart Surfa diyorum.
Abi çok kötü oyun abi. Bu oyun nasıl ya oynuyorsun?
Hero çalma bir şey diyeceğim bak. Kötü şeyler diyeceğim.
Aga herkes de benim olduğum tarafta ya.
You won. Hero kazandın mı?
Yep. Lan.
Oğlum.
Aa, koş.
Ha.
Yes.
Batu'nunkilere kömün.
Aldım tamam. Arkadaşlar yine son saniyede alıyoruz ve taklaya getiriyoruz herkese. Taklacı Ulaş'ı ve taklacı Eras'ını taklaya getiriyoruz arkadaşlar.
Hop burada.
Ya. Gold yok. Ne iş? Aha buldum.
Ne koşuyorsunuz lan?
Fortnite move.
Fortnite. Arkadaşlar bayağıdır Fortnite videosu gelmiyordu.
Anda yiğidin
Gelmemeye de devam edecek Fortnite videosu. Çekmeyi düşünmüyorum.
Batu nerede? Bring me the Batuhan. Aha da Darturfa. Ero dur spamlama da Batu'yu öldüreyim.
<laughs> Gel buraya Ulaş.
Bir herifi aşağı attım lan.
Hell no ya senin ben.
Üzgünüm.
Görürsün hakikiyi geri kuracağız.
Big, such a big nigger.
Aha da. Hakiki yeniden kuracağız diye bir söz. Ulaş hocam bu konuda e, seni aşırı destekleyecek biri var. Başar İnfilakçı Yusuf. Kendisiyle iletişime geçebilirsin eğer böyle planların varsa.
Hakiki yeniden kurmamı.
Vallahi Ulaş Aksu dedi, ben demedim.
Keleş grubunun double agentlıkla yok edildi.
Lan yanlışlıkla lan örümcek ağına takıldım. Hayır.
Darturfa kaybetti.
Lava Floor inşallah düşersin Offside Parrot.
Offside.
Offside'a düş. İnşallah offside'a düşersin.
Hayır evlat, hayır düşme.
Düşmüş.
Düşmüş.
<laughs> Tepenin kralı. Abi bu çok zor.
Oo. I'm sorry little one. Lan.
Ulaş Aksu'yu aşağı attık.
Don't you forget I am the one who knocks.
Batu başaramayacak.
Ulaş Aksu'yu aşağı attım abi.
Lan bro beni kartopuyla aşağı atacak. Oğlum yeter. Heh.
Oy eyvah.
En iyi
Eyvah ki
Ero kart.
oyuncu.
ne eyvah. Eyvah ki ne eyvah.
Çok feci ping girdi. Abi kapla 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 kapla.
Nasıl başaramadım?
Lan.
Başarılı dedi.
Offside Parrot.
Ya ben olsaydım.
Darturfa üçüncü.
<laughs> Povidet'le ben <laughs> ikinciyim.
Ben evet arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok ağır kahpeliklerin çok ağır kahpeliklerin yaşandığı bir video oldu.
Hoşçakalın.
Taklasız kalmayın.